Merhabalar, bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Tamamen vegan, e, tatlı krizlerine tam güzel bir çözüm olacak. Çok güzel bir İzmir lokması yapacağız. Şimdi öncelikle malzemeleri şöyle saymak istiyorum size. iki su bardağı ılık suyumuz var. bir çorba kaşığı veya bir paket instant mayamız var. bir çay kaşığı tuzumuz, bir çorba kaşığı şekerimiz var. Şimdi malzemelerimizi ekleyelim. Ilık suyumuzu ekliyoruz. Cıvık bir hamur olmasını istiyoruz. Mayalı cıvık bir hamurumuz olacak. İzmir lokmasının özelliği odur. Yumuşak, cıvık bir hamur olması. O nedenle unu kontrollü bir şekilde eklememiz gerekiyor. Bir iki dakika mayanın aktifleşmesini bekleyeceğim ve güzel bir şekilde karıştıracağım şimdi. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, hamurumuzu şöyle yaptık. Şimdi yaklaşık kırk dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı cıvık bir hamur. Ee, kırk dakika sonrasında kızartma işlemine başlayacağız. O esnada da arada şerbetini yapacağız. Şerbetini de iki su bardağı şeker, iki su bardağı su ile yapıyoruz. Benim kızımın limon alerjisi olduğu için limon eklemeyeceğim ben. Sadece şeker ve sudan yapacağım.
Herhangi bir şekilde şekerleme olmuyor. Çok fazla eğer kaynatma yapmazsanız şekerleme de olmuyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Limon alerjiniz yoksa limonla yapabilirsiniz tabii ki. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Yaklaşık bir iki dakikadır kaynıyor. E, bu yeterli bir süre. Şimdi kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım biraz. Hamurumuza bakıyoruz. Şöyle gayet güzel kabarmış. Çok güzel mayalanmış. Evet. Birazdan kızartma işlemine geçiyor olacağız. Şimdi hamurumuzu şöyle açalım. Elimizi yağlayıp gayet güzel olmuş hamurumuz gördüğünüz gibi. Şöyle mayasını alıyoruz biraz elimizle. Elimizi bol yağlamayı unutmayın. Hamur çünkü biraz cıvık bir hamur. Yapış, yapışma yapabilir elinize. Şöyle mayasını aldıktan sonra kokusunu ilk. Evet, yağımız da kızdı şimdi. Elimizi yapacağımız şu. Evet. Yapıyoruz ve atıyoruz. Çok basit bir işlem. Bu şekilde hepsinin boyu aynı olmakta. Ve gayet güzel yuvarlak İzmir lokmalarınız oluşmakta. Çok basit bir işlem. Eliniz kuruduğu zaman tekrar yağ alıp aynı işleme devam edebilirsiniz. Tekrar göstermek istiyorum.